Evet, C Çardaklı Köyü iftar yemeğine hoş geldiniz.
Ben baş.
Sizi tanıyalım.
Ben Zeynep, benim annem bu köylü. Her sene gelenekselleşmeye başladı artık. Çünkü herkes artık, yaşlılarımız burada kalmaya başladı. Gençler, onların anneleri hep dışarılara gittikleri için burada böyle toplanıyoruz senede bir kere. Birbirini görmeyenler birbirlerini görüyorlar. Ben de hukuk okuyorum Kırıkkale'de. Ankara'da yaşıyoruz. Biz de Zeynep adım.
İsminizi alabilir miyim? Soyadın?
Akçelebi.
Evet Zeynep Hanım.
Biz de Ankara'dan geldik iftar için sadece. İstanbul'dan gelenlerimiz var, İzmir'den gelenlerimiz var, merkezden gelenlerimiz var. Öyle burada çok güzel bir gelenek oldu bizim için.
Ortam güzel mi?
Evet, çok güzel. Ve bunu hani biz de devam ettireceğiz muhtemelen.
Gençler olarak bunu e, üstlenmeniz lazım.
Evet, bundan sonraki nesil biziz. Biz bunu üstleneceğiz ve hep beraber yine böyle devam edecek bu her sene.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam. Çardaklı Köyü iftar yemeğine hoş geldiniz. Geleneksel iftar yemeğine. Sizi tanıyabilir miyim?
Hoş bulduk hocam. Ben bu köyde doğdum. Ee, emekli astsubayım. Akhisar'da oturuyorum. Hayır yemeğimize geldik. Köylülerimizle buluştuk. Bir özlem giderdik. Ee,
Güzel bir gelenek değil mi?
güzel bir gelenek. Güzel bir gelenek.
Yörük kültürünü yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Yörük kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Ee, artı köyümüzden çıkan insanlar başka şehirlere gidenler burada görmüş oluyoruz tekrar. Ee, bir hasret gidermiş oluyoruz.
İftar yemeği vesilesiyle herkes birbiriyle kaynaşıyor.
Evet.
Tanışanlar oluyor.
Evet. E, sıcak bir ortam olmuş olacak.
Güzel sıcak bir ortam. Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Çardaklı Köyü geleneksel iftar yemeğine hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben e, Nail Akkuzu'nun gelini, Hasan Akkuzu'nun eşiyim. Kendim Karadenizliyim, Trabzonluyum.
Tra evet. Ya bu köyün gelinisiniz.
E, evet, bu köyün geliniyim ve yıllardır yapılan bu geleneğe çok memnun bir şekilde katılıyoruz. Çok güzel bir gelenek. Ayrıca yani herkesin birlikte bayram öncesinde burada olması çok güzel. Bayram havasında geçiyor. İple çekiyoruz ve geliyoruz, katılıyoruz.
Ortam güzel değil mi hocam?
Çok güzel, çok güzel.
Ee, gelecek nesillere bunun devam ettirmesini ister misiniz?
Tabii ki de, tabii ki de çocuklarım da çok seviyor. Onlar da İstanbul'da büyümelerine rağmen e, bu gelenekleri hep e, devam etmesini istiyorum. Onlar da çok seviyorlar. İnşallah onlar da devam ettirirler.
Çok teşekkür ederim hocam. Ben
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Halil hocam, e, Çardaklı Köyü geleneksel iftar yemeğine hoş geldin. Hocam sen bu köyde dokuz on yıl öğretmenlik yaptın.
Ha, yedi yıl.
yedi yıl. Köyü iyi tanıyorsun.
Evet.
Hocam iftar yemeği konusunda neler söyleyebilirsin?
Valla bu e, birkaç yıldır çok güzel bir adet.
Üçüncü yıl hocam bugün.
Evet, e, e, adetleri çok iyi, çok güzel. Ve e, buraya gelmekten de büyük keyif alıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hepsini bu E, örnek olan, daha doğrusu bununla ilgili çalışan arkadaşların hepsini tebrik ediyorum, kutluyorum. Ve e, yörük geleneğini sürdürmelerinde çok hoşuma gidiyor. Onun için de mutlaka katılıyorum bu yemeğe.
İnşallah hocam devam ettirirler.
İnşallah.
Teşekkür ederim Halil hocam.
Sağ ol, ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Çardıklı Köyü geleneksel iftar yemeğine hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Hoş bulduk abi. Efendim?
Tanıyabilir miyim sizi?
Ha, ben bu köyün e, damadıyım. Adım Hasan Bilek. E, işte eşim de burada otuz, otuz beş, otuz altı sene evliyiz kendisiyle.
Aslen neresiniz Hasan Bey?
Ben Demirci'nin içindenim.
Evet.
Kendisi. Eşim aynı zamanda komşumuz olur. Demirci'de de evleri var kendilerinin. Burası işte baba yadigarı. Buraya gelip gidiyor. Her sene hay havasında hayrımızı yapıyoruz. Bu vesileyle gelen gidenlere çok büyük teşekkür ediyoruz kendisiyle.
Bu sene üçüncüsü yapıldı geleneksel iftar yemeği.
Evet.
Nasıl bir ortam vardı sizce göre?
Biz her zaman memnunuz yani biz böyle bir ortamın, böyle bir ortamın da her zaman devam etmesini istiyoruz. Ee, inşallah bizden sonraki gençler de bu alışkanlığını veya bu geleneği devam ettirirler.
Bu güzel geleneği devam ettirirler.
Ama inşallah devam ettirirler. Ettireceklerini de umuyorum yani. Yani yapacaklarını da umuyorum. Bu atalardan gelen bizim bir gelenekti. Bir ara kesinti uğradı. Çocuklar okumaya gittiler.
Evet.
Gelenler bu geleneği devam ettiriyorlar. Sağ olsunlar yani.
Peki teşekkür ederim Hasan Bey.
Ben teşekkür ederim size.